Tarım hikayemizin başlangıç noktası Eceabat. Bir gerçek hikayeyle başladı. Kendi 800 dekar alanımızı yönetememekle başladı. Çiftçilerin en büyük sorunu bahçelerinde ne olup ne bittiğini bilmiyorlar. En çok biliyorum diyen bile aslında ne bilmediğini biliyor. 2014 senesinde biz suyumuzu 40 metreden çekerken şu anda 340 metrede su bulamıyoruz. Gübre pahalı olabilir, ilaç pahalı olabilir ama bunu gerekli bütçeye ayırdığınız zaman bunu temin etme şansınız var. Tohumu da alabiliyorsunuz, fidanı da alabiliyorsunuz, para kaybedebiliyorsunuz ama suyu dışarıdan alma şansınız yok. Babadan kalma usullerle sulama saatleri yapıldığını görüyoruz ama babadan kalma usuller hala yürürlükte ama babadan kalma su ve diğer faktörler etrafta yok. Merhabalar, ben Gökçe Bilyay, Topraq Tarım kurucusu ve genel müdürü olarak devam ediyorum. 2000 senesinden beri teknolojinin farklı alanlarında yapay zeka, 3G, 4G, sanallaştırma ve altyapılar konusunda çok farklı girişimlerde bulundum. 2009 senesiyle beraber tarımla olan ilgim başladı. Aslında o da çok enteresan bir hikaye. Düğünümüzde eşimle 2009 senesinde evlendik. Düğünümüzde ne dağıtalım diye düşündüğümüzde bütün gelenlere bir zeytin fidanı dağıtma kararı aldık ve bunu Eceabat'ta toprağa kavuşturduk. Bu aslında ilk girişimim oldu. Köken olarak da tarıma ilgim çok büyük. Dedem ziraat mühendisi, yüksek ziraat mühendisi. Her yazın ben sahillerde dolaşmak yerine Erzincan'da tarlalarda buğday hasatı yapıp meyve ağacı budayıp meyve topladım. Tabii dedem olması haricinde o ağaçlara olan sevgisi aslında benim çok ilgimi çekmişti. Hatta dedeme sormuşluğum vardır, kayısı ağacını benden daha mı çok seviyorsun diye. Cevap evetti. Orada benim 13.000 tane ağacım var derdi. Onlara iyi bakmam lazım. Sen büyük bir çocuk oldun, kendi kendine bakabiliyorsun, bana ihtiyacın yok. Sana sevgim onlardan daha çok ama onların daha çok ilgiye ihtiyacı var deyip onlara hep ilgi duyardı. Allah rahmet eylesin. O bende hep bir iz yaratmıştır. Çünkü o 13.000 tane meyve ağacını diktiği yer hakikaten bozkır. Şu andaki bilgimle bir çılgın bir projeydi. Erzincan'ın en büyük meyve bahçesiydi. Kendisinin vefat etmesiyle 5 sene sonra zaten bahçe kendi kendini yok etmeye başladı. Orada da yeterince emek verilirse insanların ne yapabileceğini, doğanın karşılık verdiğini, cevap verdiğini ve hiç karşılıksız da görmek beni çok dikkatimi çekmişti. Sonra düğünümle olan bu zeytin ekme hikayesi, tarım işlerimizin başlamasıyla ve büyümesiyle beraber de sahada olan biten, tarım teknolojilerinin pahalı olduğunu, kullanımının çok zor olduğunu, Ulaşımının çok zor olduğunu gördüğümüzde de yavaş yavaş fikirler oluşmaya başladı. Aslında bu fikirler de hep çok güzel fikirlerdi. Hiçbir zaman hayata geçeceğini de düşünmediğimiz fikirlerdi. Fakat 2017 senesine geldiğimizde bu işin çok ciddi bir potansiyeli olduğunu, daha doğrusu kendi çiftliğimizi yönetemediğimizi fark etmeye başladık. O yüzden aslında bizim başlangıç noktamız, tarım hikayemizin başlangıç noktası Eceabat. Bir gerçek hikayeyle başladı. Kendi 800 dekar alanımızı yönetememekle başladı. Diğer işlerimizin de çok büyümesi ve içimizde olan tarım aşkı diyelim, bizi en sonunda toprak Ar-Ge çalışmalarını başlattı 2018'in başlarında. Amacımız dediğim gibi öncelikle acaba biz kendi çiftliğimizi yönetebiliyor muyuz? Doğru bir şekilde yönetebiliyor muyuz? Verileri doğru alabiliyor muyuz diye başladı. Ve 2018'in ortasında da artık ekibimiz oluşmuş. Sahada ne yapacağımızı bilip ürünlerimizi Ar-Ge çalışmalarına tamamen resmi olarak başladık. Firmamızın kuruluş resmi tarihi 2019 başı. Bu şekilde toprak hikayemiz başlamış oldu. İlk hikayemiz zaten sensör üretmekle başladı. Çünkü sensörler çok pahalı, kullanımı zor. Verilerin oluştuğu ekranlar çok karmakarışık. Hakikaten çok büyük bir uzmanlık gerektiren işler. Biz acaba bunları nasıl basitleştirebiliriz? Yani hep motivasyonumuz gerçek hayattan bir yola çıktığımız için acaba benim bahçemdeki ilkokul mezunu bahçe sorumlum bir teknolojiyi nasıl doğru kullanabilir, nasıl efektif kullanabilire hep odaklandık. O yüzden bütün dostlarıma söylüyorum, biz bir laboratuvar şirketi değiliz. Biz aslında servisleri yapıp bunu sahada test eden ve çiftçiye acaba hakikaten hayatında bir şey değiştiriyor mu, dokunuyor mu diye mutlaka bunu görmek isteyen bir ekibiz, bir oluşumuz. O yüzden hep bacağımız, elimiz, ayağımız saha, tarlalar, bahçeler. Yoksa laboratuvarda çok ürün geliştirilebilir. Ama önemli olan sahada hakikaten çiftçinin hayatına bir şey katabiliyor muyuz? Bir farkındalık verebiliyor muyuz? Bizim servislerimizin her zaman sahaya iz düşümünü kontrol etmekte sürekli sahadayız. Dediğim gibi ilk başlangıç noktamız kendi çiftliğimiz olduğu için hep bu motivasyonla da gittik. Bir şeyi satıp kaçma peşinden ziyade hakikaten o çiftçiye ne faydamız var buna odaklanmak istedik. Bu da zaten bizi ilerilere taşıyan bir unsur oldu. Sulama biraz aslında bizim önceliğimizin olma sebebi yine çıkış noktamız bizim çiftliğimiz. Bir örnek vermek gerekirse son zamanlardaki iklim değişikliklerinin nasıl hayatımızı etkilediği. 2014 senesinde biz suyumuzu 40 metreden çekerken şu anda 340 metrede su bulamıyoruz. Bu zaten çok bariz bir şekilde su kaynaklarının, bu arada Türkiye genelinde ve dünya genelinde de hep benzer hikayeler var. Bir sürü hikaye var.
O yüzden biz biraz zorunlulukla sulamayı bir öncelik olarak aldık. Çünkü zaten kaynak yok. Şimdi gübre pahalı olabilir, ilaç pahalı olabilir ama bunu gerekli bütçeye ayırdığınız zaman bunu temin etme şansınız var. Tohumu da alabiliyorsunuz, fidanı da alabiliyorsunuz, para kaybedebiliyorsunuz ama suyu dışarıdan alma şansınız yok. O yüzden bunu en büyük sorun olduğunu düşünüp ki bu kadar aslında son 2-3 senedir yaşanan değişikliklerin de beklemeyerek, yani son 3 senede çok drastik bir, çok ciddi bir değişiklik yaşanmaya başlandı. Yağışlar azalmaya başladı, yeraltı suları çekilmeye başladı, kar yağmamaya başladı. Bütün bunlar artarak ve katlanarak çiftçilerimize bir sorun olarak önlerine gelmeye başladı. O yüzden bu bir mecburiyetti. Şimdi suyun olmaması bir sorun. Son 1,5 senedir elektrik fiyatlarındaki artış ikinci sorun. Ama bunların arasında en önemli sorun, bir su yapıyoruz ama toprağın altında nasıl bir yol izliyor? Hakikaten yaptığım su işe yarıyor mu? Köklerime değiyor mu? Doğru yeri suluyor muyum? Doğru saatte sulamıyor muyum? Verilerinin hiçbir yerde bulamadığımızı fark ettik. O yüzden bu ana sorun ve teknolojinin de olmamasını birleştirerek sulama bizim en çok odaklandığımız, emek harcadığımız ve bir şeyler yapmaya çalıştığımız çözüm olarak ortaya çıktı. Bizim derdimiz zaten kısıtlı olan suyu kullanırken farklı sensörler ve yapay zeka kullanarak, formüller kullanarak, çünkü bizim bir inancımız var, tarım eşittir matematik. Doğadaki birçok şeyin formüllerle ve doğru veri toplayarak tanımlanabileceğini, anlamlandırabileceğini ve tahmin edebileceğini düşünüyoruz. Bu konuda da çok ciddi ve çok enteresan çalışmalar yapıyoruz. O yüzden amacımız suyun toprağın altındaki etkisini nasıl çiftçimize, kendimize, bahçe sorumlumuza anlayabileceği bir şekilde ulaştırabileceğine odaklanmaya çalıştık ve bunun sonuçlarının sahadaki etkileri çok olumlu oldu. Biraz önce bahsettiğim gibi ilk amacımız sensör tarafını üretebilmekti. Çünkü sensör olmadan uzaktan veri toplamanız mümkün değil. Şu anda sensör kullanmayan bir çiftliğin tek şansı manuel ölçümler. Takdir edersiniz kalifiye eleman, çiftlikte çalışacak eleman bulmak da artık çok zor bir hale geldiği için bu işlerin hep ötelendiğini görüyoruz. Babadan kalma usullerle sulama saatleri yapıldığını görüyoruz ama babadan kalma usuller hala yürürlükte ama babadan kalma su ve diğer faktörler etrafta yok. O yüzden bizim ilk hikayemiz sensör üretmekle başladı. Doğru veriyi almaya odaklandık. Bunun için de çok ciddi çalışmalar yaptık. Kolay olmadı. 2 senede yüzlerce cihaz dağıttık Türkiye'nin her tarafına. On binlerce kilometre yol kat ettik. Bütün mühendislerimizle sahada, çadırlarda sabahladık. Amacımız hakikaten maliyete uygun, ithal olmayan, Türkiye'de yapılmış bir sensörle piyasaya girebilmek ve veriyi toplayabilmekti. Aslında biz buna şey diyoruz, Veriyi toplama maliyetimizi düşürmeye çalıştık. Çünkü taşıma suyuyla, yani ithalatla bu işlerin yapılamayacağını her zaman savunuyoruz. Bu maliyeti düşürdükten ve başarılı olduktan sonra da bu veriyi nasıl anlamlandırırız kısmına odaklanmaya başladık. Buradaki çalışmalarımız da tamamen yapay zeka bazlı. Hep diyoruz, insan beyni bazı verileri bir yere kadar toparlayabiliyor ama arka taraftaki son zamanlarda da çok popüler olmaya başladı. Yapay zeka ve algoritmalar kullanarak kendi beynimizin ve zekamızın yetmediği uç noktaları da birleştirip daha fazla bir anlam çıkarmaya çalıştık. Bir tarafta sensör üretip o verileri toplayıp bir tarafta da yapay zeka ile bunu birleştirince hakikaten şunu da gördük ki çıkardığımız sonuçların sahada yeri var. Hep bir söylenti vardır. Çiftçimiz kullanmaz. Benim babam yaşlı. Fakat insanların anlaması gereken, artık benim babam bile 74 yaşında torunlarıyla Telegram üzerinden sohbetler yapabiliyor. Video konuşmaları yapıp paylaşımda bulunabiliyorlar. Yani artık 7'den 70'e herkes teknolojinin içerisinde mesajlaşma aplikasyonlarını kullanabiliyorlar. Ekranlarda bir sürü günlük işlerini halledebiliyorlar. O yüzden biraz çiftçilerimize şans vermek lazım olduğunu düşündüğümüz için çiftçilerimize anlamlandırdığımız verileri hap şeklinde nasıl verebiliriz odaklanınca bu işin çalıştığını gördük. İlk başta insanlar çok şaşırdılar. Hep Adana'da bir hikayemiz var, anlatırım. Adana'nın çok meşhur bir ağasıyla sohbet ediyoruz. İşte biz fikirlerimizden, sensörlerimizden bahsederken bence çok boş bir iş yapıyorsunuz. Nehrimiz, suyumuz bol. Barajlarımız dolu. Ha, güzel bir iş yapmışsınız ama ne kadar tutar bilmiyorum diye bir yorum aldığımda biraz korkmuştum, biraz ürkmüştüm ama doğru söylemediğini ve doğru görmediğini biliyordum o ağanın. O ağa şu anda bizim en büyük müşterimiz. Bütün servislerimizi uçtan uca kullanan, kendisi 82 yaşında, elemanlarıyla kullanan, soru soran, yeni istekleri olan en aslında talepkar ve en büyük müşterimiz haline geldi. Bu da bizi çok mutlu ediyor. Sahada bir ilkokul mezunu bahçe sorumlusu kardeşimizin çözümlerimizi kullanıp şu şöyle olsa ne dersiniz demesi çok hoşumuza gidiyor ve çok yaygın halde kullanıldığımız için bu da bizi çok memnun ediyor. Sahadaki sonuçları görmemizin aslında verisel de bir ispatı var. Geçen sene Çukurova'da 20 saat sulanan bir bahçenin 6 saat sulanabileceğini gördük. Geçen sene Adıyaman'da vahşi sulamayla sulanan bir badem bahçesinin bir sonraki sezon sistemlerimizi kullandıktan sonra 4-4,5 saat sulanarak aynı verimi elde edebildiğini görmek, bunlar bizim için çok mutluluk verici sonuçlar.
Ve bu sonuçları çoklayabiliyoruz. Türkiye'nin her yerinde neredeyse bu tarz sonuçlarla yüz yüze gelmek, bu verimli görüşleri almak bizi çok çok memnun ediyor. Aslında işin odağı maliyete uygun teknolojilerle doğru bir şekilde bunu çiftçiye anlayabileceği şekilde ulaştırabilmek. Bunu başarırsanız ben çok ciddi bir yeriniz olduğunu düşünüyorum. Bu sadece Türkiye için değil, bölge ülkeler için de geçerli. Hep motivasyonumuz toprak olarak, bir daha tekrarlamak durumundayım ama maliyete uygun, senelik maliyetleri olan sistemlerle ilerlemeleri, anlamlandırılmış veri alabileceği sistemlerle ilerlenebildiği zaman çok çok olumlu sonuçlar verdiğini gördük. 20 sene önce kırsal alanlarda üretimi kim yapıyor dediğiniz zaman zaten kırsal alanda yeterince bir iş kaynağı vardı. Ama artık son zamanlardaki trendlere baktığınız zaman yatırımcıların çoğu zaten uzaktan yatırımcılar. Bahçe yapmaya çalışan birçok yatırımcıyla karşılaşıyorsunuz. Sahalardan da köylerden, kırsal kesimden de kaynakların ve iş kaynaklarının da çekilmesiyle aslında model bir uzaktan yönetim haline geldi. Çiftliklere baktığınız zaman Manisa'daki bir ceviz bahçesi, bir narenciye bahçesi hep uzaktan yönetilir hale geldi. O yüzden bu aslında bizim gelecek planlarımız içerisinde. Sahadan doğru veriyi alıp bunu anlamlandırıp çiftçiye ulaştırdıktan sonra bu veri bazındaki farkındalığı verince zaten en önemli gündem maddesi ben bunu uzaktan kontrol edebiliyorum. Çok güzel. Kontrol derken anlayabiliyorum sahamda ne olduğunu, ne bittiğini. Ama acaba bunu yönetebilir miyim? Yani saha sorumluma söylemeden bir pervanemi çalıştırabilir miyim? Bir sulamamı başlatabilir miyim diye. Bu da aslında yeni yüzyılın, yeni tarımsal üretimin standartlarının bir gerekliliği. Çünkü İstanbul'dan bahçe yöneten çok insan tanıyoruz, hepimiz tanıyoruz. Bu insanların farkındalığın ötesinde de, yani bu vizibilitenin ötesinde de mutlaka işe uzaktan müdahil olma ihtiyacı da doğuyor. Burada da otomasyon sistemleri devreye giriyor. Uzaktan sulama yönetmek, gübre yönetmek ve birçok şeyi yönetebilmek ve hakim olmak istiyor çiftçiler. O yüzden bizim vizyonumuz içerisinde de, ben kendi çiftliğimdeki vizyonum içerisinde de bu alanı uzaktan mümkün olduğunca önümüzdeki 3-4 senede otomatize hale getirip uzaktan yönetebilir hale gelmek istiyorum. Bu aslında maliyeti de düşüren bir konu. Hem kontrol, hem doğru şeylerin yapılıp yapılmadığını bilmek, hem de dediğim gibi maliyeti düşüren bir konu. Aksi takdirde doğru bakılmayan, doğru yönetilmeyen bir bahçenin maliyeti çok büyük oluyor. Bu da tarımsal üretimin gelişimine negatif etkisi olacak olan bir iş. Yatırımcı sahasını ne kadar uzaktan kontrol edebilir, ne kadar doğru veriyle bunu yapabilirse yatırımlarını arttıracaktır. Çünkü hasat ve sonuçları da kendisi için olumlu olacağından bu yatırımlar devam edecektir. Aksi takdirde bunu başaramazsak sahalardaki verimlilik, Dolayısıyla hasat, dolayısıyla gelirler düşmeye başladığı zaman bu tarımsal üretimin maalesef sonu olur. Zaten kırsal alanda ufak bahçelerde yapılamayan tarımsal üretim bir de yatırımcıların elinde bu hale gelirse o zaman dediğim gibi çok daha ciddi gıda krizleri yaşıyor oluruz. O yüzden amacımız bu işin uzaktan görülebilirliğin ötesinde yönetilebileceğini de çiftçilerimize göstermek ve bu servislerimizi kendilerinin kullanımına açmak. Son zamanlardaki bahar havası çoğu insanın memnun ettiğini görüyorum. Ben üzülüyorum. Çünkü bunun sonuçlarını çok yakında görmeye başlayacağız. O yüzden gelecekle ilgili planlarımız suyun ve çiftliğin doğru yönetilmesi. Bu konuda emek harcamaya devam edeceğiz. Daha akıllanmaya, çiftçilerimize daha maliyeti uygun, daha kolay adapte edebilecekleri teknolojiler yaymaya devam edeceğiz. Ama bütün çiftçilerimize de Allah kolaylık versin diyorum. Çünkü suyun olmadığı bir yerde biraz önce de söylediğim gibi hikaye bitiyor. O yüzden bol yağışlı sezonlar diliyorum ama bunun olmayacağını da biliyorum. Biraz gerçekçiyim bu konuda. O yüzden biz acaba ne tedbir alabiliriz'i, yani yarın deprem olacakmış gibi tedbir almaktan bahsediyorum. Yarından bahsediyorum. Çok bir vaktimiz de yok. Herkes çocuklarıma nasıl bir gelecek bırakacağım, hangi okullarda okutacağım diye düşünürken açıkçası benim ana düşüncem suyu daha doğru nasıl yönetebiliriz? Çünkü su kendi kendine gelmeyecek ve suyun da çok vahşice kullanıldığını da bildiğim için burayı optimize etmek için varımızla yoğumuzla çalışıyor olacağız. Mesajım korkuyorum. Sahada bizim gibi girişimler yeterince hızlı davranamazsa su kaynaklarımız, bu bir gerçek, bu bir Hollywood filmi değil. Sularımız hakikaten bitiyor ve bir noktada suyun bittiği yerde zaten hikaye bitiyor. O yüzden kendi motivasyonum da mümkün oldukça gerek biz gerekse diğer firmalara destekleyerek teknolojinin bir an önce yaygınlaşmasını sağlamak.